Arkadaşlar bugün Minecraft'ta skin yapmayı öğrence öğreteceğim. Kıyafet, şunu ben bir gireyim. Bakayım. Çıkayım. Ee, bir saniye geliyorum. Şu, bir saniye. Döndüm arkadaşlar. Ee, Minecraft skin yapacaktık. Ee, eğer ben bir tane uğraşmadan skin yapmayı çektim. Fakat zor yoldan yapmak istiyorsanız, adınızın öyle olmasını istemiyorsanız şöyle yaparız. Hmm, buradan Skindex alabilirsiniz ya da M C Skin Search bir iki onlardan da alabilirsiniz. Bundan da falan. Benim önerdiğim Skindex. Hmm. Ben bunu seçtim. Hatta bunu ben indirdim. Hatta bunu edit skin yapabilirsiniz siz. Ben bunu download computer diyoruz. Sonra burada iniyor. O inince alıyorsunuz. Bunu şöyle atıyorsunuz. Benimki burada. Adını Steve diye değiştiriyorsunuz. Sonra Steve işte gördünüz. Ama Minecraft'inizin premium olması gerekiyor. Premium Minecraft olmazsa olmuyor. Ee, bakın şurada bakacaksınız. P N G mi? P N G ise tamam. Ee, yoksa internetten bakarsanız gelişmiş falan. Ee, işte öyle arkadaşlar. Sonra çalıştır diyoruz. Ya da yüzde up ya da yüzde diyoruz. Romaning çıkıyor. Biraz bekleyelim. Bir saniye. Bir geleyim. Geldim arkadaşlar. Ee, şöyle Minecraft'e giriyoruz. Assets'te gir. Ay pardon, Assets'te değil. Hangi versiyonda yapacaksanız giriyorsunuz. Ben Optifine'da yapıyorum. Optifine'da da oluyor. Şöyle birlikte aç diyoruz. WinRAR Archiver. Bakın. WinRAR Archiver. Sonra Assets'te giriyoruz. Minecraft'e giriyoruz. Textures'a giriyoruz. Entity'ye giriyoruz. Sonra bu Steve'i e, delete yaparak siliyoruz. Ve bunu böyle atıyoruz. Ben attım. Sonra kapatıyoruz böyle. E, Minecraft'imizi açıyoruz. Ben bilgisayara format attırdım. Hexxit bölüm yeniden çekeceğim. Premium Minecraft aldım bir de satış.
Premium olması gerekiyor ama böyle skin yapmak istiyorsanız. Ee, bir gireyim. Tamam. Play. Tamam, girsin. Bakın o attığınız versiyonu burada edit profile diyeceksiniz. O versiyonu seçeceksiniz. O versiyonu seçeceksiniz. O versiyonda e, sizin adamınızın kıyafeti olacak. Bir saniye. Construction. Tek oyuncu diyeceğiz. Sonra bir yeni yaratıcı dünya açalım. Göstereceğim şimdi. Açık, açık. Bakın adamım oldu. Dedim. Ee, ama bakın bu skin'i yapmak istiyorsanız Minecraft'ınızın hep premium olması gerekiyor. Hatta Minecraft Premium'u on beş liraya alabilirsiniz. Minecraft City'den mi ne? Oradan alabilirsiniz. Ben oradan aldım. Orada on beş lira daha ucuz diye. Ben oradan aldım. İsteyenler böyle yapabilir. Hmm. Bir girişelim. Neyse. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ee, iyi günler, yayınlar falan. Neyse, bay bay. Görüşürüz.